Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle vermiş olduğum hayat bilgisi ödevini hep beraber kontrol edelim. Sayfa yetmiş üçten başlıyorum. Birinci sorumuzu okuyalım bakalım. Aşağıda verilenlerden isteğimiz olanlara eksi, ihtiyacımız olabileceklere ise artı koyun diyor. Şimdi bakalım bakalım. Bir inceleyelim önce. Ben de bir kalemimi alayım elime. Ayakkabı benim ihtiyacım. İhtiyacım olanlara artı koyacaktım. Artı koyuyorum o yüzden. Şimdi baktığımda süt, süt benim ihtiyacım. Artı koyuyorum. Kalem benim ihtiyacım. Artı koyuyorum. Dondurma benim isteğim. O yüzden eksi koyuyorum. Tablet benim ihtiyacım. Artı koyuyorum. Pantolon benim ihtiyacım. Artı koyuyorum. İsteğim eksi koyuyorum. İsteğim eksi koyuyorum. İhtiyacım artı koyuyorum. Şimdi bakalım alttaki örneklerimize. Hamburger benim isteğim, eksi koyuyorum. Eksi koyuyorum. Kalem tıraş ihtiyacım, artı koyuyorum. Eksi koyuyorum. İsteğim olduğu için eksi koyuyorum. Geldim ikinci sorumuza. Ne diyor bize? Bakalım okuyalım. Aşağıya okulda ihtiyacımız olabilecek beş ürün yazalım. Okulda ihtiyacımız olabilecek ürünler neler olabilir çocuklar? Kalem, silgi, kalem tıraş, defter, kitap, defter, kalem, boya, çanta ve suluk da yazabilirsiniz. Aşağıya giyinmemizde ihtiyacımız olabilecek beş ürün yazalım diyor. Giyinmemizde ihtiyacımız olabilecek eldiven olabilir, çorap olabilir, bere olabilir, ayakkabı olabilir, kot olabilir. Bakalım. Kot yazabilirsiniz, şort yazabilirsiniz, terlik de yazabilirsiniz, mont da yazabilirsiniz, bere de yazabilirsiniz çocuklar. Dörde bakalım. Diyor ki aşağıya beslenmek için gerekli beş ihtiyacımızı yazalım diyor. Beslenmek için ekmeğe ihtiyacımız var, süte ihtiyacımız var, yumurta, peynir, zeytin, bunlara ihtiyacımız var. Ee, yazalım bakalım. Ekmek yazabiliriz, meyve yazabiliriz, süt yazabiliriz, peynir yazabiliriz, yumurta da yazabiliriz. Bir sayfa çeviriyorum. Geldim beşinci soruya. Daha iyi görün diye biraz büyüteyim.
Diyor ki aşağıdaki çocuklardan isteğinin alınmasını isteyenleri işaretleyelim diyor. Şimdi bakalım ilkini okuyorum. Ben spor ayakkabılarımı beğenmiyorum. Kendime pembe ayakkabı alacağım. Şimdi burada kendi e, spor ayakkabıları varmış. İsteği üzerine pembe bir ayakkabı almak istiyor. O yüzden bunu işaretliyorum ben. İsteğinin alınmasını istiyor şu anda. E, ikinciyi okuyorum. Okullar açılıyor ve hiç kalemim yok. Yeni bir kalem alacağım. Burada onun ihtiyacı, hiç kalemi yokmuş, kalemi ihtiyacı var ve almak istiyor. O yüzden bunu işaretlemiyorum. Geldim diğer sorumuza. Bu yaş pasta, ben muzlu pasta yemek istiyorum. Pardon, bu yaş pasta çikolatalı, ben muzlu pasta yemek istiyorum diyor. Yine burada isteğini belli ediyor. O yüzden bunu da işaretliyorum. Üçüncü, dördüncü çocuğumuzu okuyalım. Evde üç tane farklı renkte silgim var. Ancak kırmızı bir silgi istiyorum. Yine burada isteğinin alınmasını istediği için bunu da işaretliyorum çocuklar. Pantolonum eskidi. Yeni bir pantolon almam gerekiyor. Evet, burada ihtiyacı olduğu için ben bunu e, işaretlemiyorum çocuklar. Altıncı sorumuza bakalım. İhtiyacımız olan görsellerin adlarını yazarak bulmacayı çözelim diyor. Şimdi bakalım yazalım. İlk de ne görüyorsunuz çocuklar? Birincide ekmek görüyorsunuz. Ekmek bizim ihtiyacımız. Yazalım bakalım. Bire ekmek yazdık. İkiye baktığınızda ne görüyorsunuz? Kalem kutu görüyorsunuz. O yüzden kalem kutu yazdık. Üçe baktığınızda eldiven görüyorsunuz. Bunların hepsi bizim ihtiyacımız. Eldiveni de yazıyoruz üçe. Üçe de eldiven yazıyoruz. Dörde baktığınızda ne görüyorsunuz çocuklar? Çorap görüyorsunuz. Çorabı yazıyorsunuz. Beşe baktığınızda silgi görüyorsunuz. Silgiyi yazıyoruz. Altıya baktığınızda ne görüyorsunuz? Defter görüyorsunuz. Yediye baktığınızda peynir görüyorsunuz. Yediye de peynir yazıyoruz. Sekize baktığınızda ne görüyorsunuz? Zeytin görüyorsunuz. Zeytin de bizim ihtiyacımız. Bu şekilde yazıyorsunuz. Daha sonra yanlış yaptığınız sorular varsa lütfen silip buradan kontrol ettikten sonra düzeltiyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kontrol ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.